Evet. Daire içerisine düzgün dörtgen çizimi. Öncelikle çizilmiş olan eksenlerimiz ve dairemizin çakıştığı noktaları işaretliyoruz. A noktası, B noktası, C noktası. Daha sonra pergelimizi alıyoruz. A noktasına batırıyoruz. Orijine kadar açıyoruz. Bir yay çiziyoruz. Hiç bozmadan B noktasına batırıyoruz. Aynı yayı çiziyoruz. Hiç bozmadan karşı tarafta da aynı yayı devam ettiriyoruz. C noktasına batırıyoruz pergelimizi hiç bozmadan açıklığını. İki yeni nokta elde ediyoruz. Kesişen yayların D ve E noktaları. Bu noktalardan geçen ve orijinden geçen, dairenin merkezinden geçen doğrular çiziyoruz. Bu doğrular dairemizi 4 noktada eşit parçalara bölmüş oldu. Aynı zamanda karemizin kenarlarını da oluşturduk. Bu noktaları gönye ile birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi dairenin içerisine düzgün dörtgen çizmiş olduk.